Hazine Müsteşarlığı verilerine göre 561 milyar TL. Hükümete göre ise hiç dış borcumuz yok.
Oha.
Yine hükümete göre döviz rezervimiz 123 milyar dolarla tarihi zirveyi gördü. Ancak bu rezervin tamamının bize ait olmadığı biliniyor. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Eğercioğlu bu iki konudaki çelişkiler üzerine bir basın açıklaması hazırladı.
Suudi prenslere aittir.
İşte o açıklamayı aktarıyoruz şimdi.
Bu milletin evladı olan aydınlar, bu milletin evladı olan bilim
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Eğercioğlu hükümetin para politikasını eleştirdi.
Sindirildi hepsi.
İlk başlık döviz rezervi. Merkez Bankası ve hükümet yetkilileri döviz ve altın rezervlerinin 123 milyar doları geçtiğini ifade ediyor. BTP Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Eğercioğlu bu rakamı bir başarı olarak sunanlara tepki gösterdi.
Bunun nasıl bir aldatmacı olduğunu anlamak için döviz rezervinin ne olduğuna ve Türkiye'deki döviz rezervinin kaynağına bakmak yeterli olacaktır. Bir ülke harcadığından fazla döviz kazanıyor ve bunun bir bölümünü bir kenara ayırıyorsa bu gerçek bir rezerv artışıdır ve Çin, Rusya, Suudi Arabistan, Japonya ve bunun gibi ülkeler bu sınıftadır. Bir ülke ihracatından fazla ithalat yapıyor ve cari açık veriyorsa hem de halen borçlar ve faizlerini ödemekte sıkıntılar yaşıyorsa döviz rezervi artışının kaynağı dış borç ve yabancı yatırımdır. Türkiye'nin durumu maalesef budur. Alınan dış borcun bir bölümü rezerv olarak tutulmaktadır ve bu durum borç veren güçlerin bir dayatmasıdır.
Başka örneği yok zaten.
Bu durum övünülecek bir başarı değil, aksine ülkenin durumunu gösteren yüz kızartıcı bir sonuçtur. Hükümetin yaptığı bankadan faizle kredi çeken ancak bunun belli bir bölümünü yine bankada tutan, bu parayı kullanmadan faizini ödeyen kimsenin hali gibidir.
Müslümanlar anlamıyor işte. Müslüman anlamıyor.
Sayın Başbakan'ın Türkiye'nin kredi notu neden yükselmiyor sorusunun cevabını bulması için ekonomi kurmaylarından rezervde tutulan paranın kime ait olduğunu ve niçin kullanılamayan zorunlu rezerv faiz ödemesi yaptığımızı sorgulaması gerekmektedir.
Müslüman anlamıyor. Yok, kafa yok.
Hükümetin para politikasında son günlerde tartışma konusu olan bir diğer ifade Türkiye'nin dış borcunun kalmadığı yönünde. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bu açıklamasına BTP Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Eğercioğlu rakamlarla yanıt verdi.
Türkiye'nin IMF olan borcunun ödenmesi maalesef Türkiye'nin borcu kalmadığı şeklinde çarpıtılmaktadır. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan, Türkiye, IMF'ye adeta cep harçlığı olarak 5 milyar dolar borç veren bir ülke haline gelmiştir derken, IMF'ye en zor dönemdeki toplam borcumuzun 16,2 milyar dolar olduğunu ve o dönemde toplam dış borcumuzun 210 milyar dolar olduğunu mutlaka biliyordur. Hazine Müsteşarlığı'nın 4 Şubat 2013 tarihli verilerine göre Türkiye'nin 2012 yılı 3. çeyreğindeki dış borcu 561,3 milyar TL olarak açıklanmış olup buna özel sektöre ait borçlar dahil değildir.
Borç alıp borç ver.
Özel sektörün dış borcunun eklenmesiyle Türkiye'nin dış borcu 750 milyar doların üzerindedir. Bu dönemde özelleştirmelerle yapılan satışlardan elde edildiği belirtilen 47,9 milyar doların nerede olduğu da ayrıca bir muammadır.
Hükümetin durumu her şeyini özelleştirme diye satan, aynı zamanda borçları artan ama bu arada bakkal manav gibi küçük borçlarını kapatmakla övünen Aymaz'ın haline benzemektedir. Borçlardan kurtulmak, kendi paramızın gücüyle övünmek ve gerçekten alan el değil, veren el olmak mümkündür.